Değerleri oklar arasında ilişki kurmuştur. Okun gösterdiği daha büyük. Dikkat edecek olursak okun gösterdiği büyüktür. Okun başlangıcından diyebiliriz. Bade Ada iki doğal sayının büyüklük küçüklük karşılaştırmasını oklarla göstermektedir. Buna göre C, D, E sayıları iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere C, D, E işleminin sonucunun en küçük değerinin pozitif çarpan sayısı. Şimdi en küçük ihtimali için önce bir şuna bir bakalım. D sayısı C'den büyük. Yani D büyüktür C'den ve aynı şekilde yine D sayısı büyüktür E'den. Yani bu C ve E arasında bir ilişki yok ama bu iki, yani bunlar farklı sayılar oldukları için şöyle söylemem gerekiyor. Diyorum ki ben en küçük sayılar olan 10, 11 ve 12'yi bunun için kullanabilirim. Yani derim ki mesela D yerine 12 derim. 12 büyüktür 11'den. Aynı şekilde D yerine 12 dediğim için E yerine de 10 da diyebilirim. Bu ihtimale yani 10, 11, 12 en küçük 3 tane iki basamaklı doğal sayıyı seçmiş oldum. CDE işleminin sonucunun en küçük değeri diyor. 10, 11 ve 12'yi topladım. Kaç yaptı? 33 yaptı. 33'ün pozitif çarpan sayısı isteniyor. Hemen yapalım. 3'e böldüm 11, 11'e böldüm 1. Kaç tane çarpanı var? 3, 11 var. Pozitif çarpan sayısı diyor. Dikkat edelim. Asal çarpanı demiyor. Yani bu 33'ün çarpanlarına da ayırarak daha rahat bulurduk aslında. 1 pozitif çarpanıdır. 3 pozitif çarpanı, 11 ve 33. Toplam 4 tane pozitif çarpanı vardır diyebilirim.